Namazda bu düşünce sana geliyorsa dikkat et. Namazda vesvese namaza engel mi? Namazda huşuyu bir türlü yakalayamıyorum. Namazı nasıl doğru kılarım? Acaba ikinci rekatta mıyım yoksa üçüncü rekatta mıyım? Şeytan namazda insana vesveseler verir. Bunlardan biri de kaçıncı rekatta olduğunu karıştırmaktır. Bu durumlarda nasıl hareket edilmesi gerektiğini İslam fıkhında yer aldığı şekliyle açıklayacağız. Hanefi mezhebine göre 4 rekatlı bir namazda yanlışlıkla 3. rekatta teşehhüde oturan kimse bunu hatırladığında ayağa kalkıp namazına devam eder. Rekatlarını tamamlar ve namaz sonunda sehiv secdesi yapar. Çünkü namazın farzlarından olan kıyam ertelenmiştir. Namazda farzın tehiri, vaciplerden birinin unutularak yapılmaması veyahut sonraya bırakılması yahut da vaktinden önce yapılması sehiv secdesini gerektirir. Hanefi mezhebine göre selam veren kişi yönünü kıbleden çevirmedikçe ve namazı bozacak bir hal kendisinde zuhur etmedikçe namazına devam eder. Buna göre 4 rekatlık bir namazın 3. rekatında selam veren kişi yönünü kıbleden çevirmemişse ve namazı bozacak bir hareket yapmamışsa kalkıp bir rekat daha kılar ve sehiv secdesi yapar. Böylece namazı tamamlanmış olur. Aynı şekilde 4 rekatlık bir namazın 3. rekatında oturan kişi selam vermeden önce aklına gelirse kalkıp bir rekat daha kılar ve sehiv secdesi yapar. 3 rekatlı farz bir namazda son rekatta oturmaksızın 4. rekata kalkılacak olsa 4. rekatın kıyam, kıraat ve rükû tamamlanıp secdeye gidilmedikçe dönüp tekrar oturulur. Tahiyyattan sonra selam verilip sehiv secdesi yapılır. Çünkü bu durumda farz olan son oturuş tehire uğramıştır. Fakat 4. rekat için secde yapılmış olursa bu namaz nafileye döner. Dolayısıyla sehiv secdesi gerekmez. Farzı yeniden kılması gerekir. Bir kimse yanılarak birinci oturuşu yapmasa, sonra bu durumu hatırlasa bakılır. Eğer oturma haline daha yakın ise geri döner ve oturup teşehhütte bulunur. Eğer ayakta durma halinde daha yakın ise geri dönmez, namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Son oturuşu yanılarak terk edip 5. rekata kalkan kimse, 5. rekatın secdesini yapmamışsa geri döner ve oturur. Sonunda da sehiv secdesi yapar. Eğer bu kimse 5. rekatın secdesini yapmışsa farzı batıl olur ve kıldığı namaz nafileye dönüşür. Böyle bir kimsenin bu namazı 6'ya tamamlaması menduptur.
Bu hüküm Ebu Hanife ile İmam Muhammed'e göredir. Bu durumda sehiv secdesi yapmaz, farz yeniden kılması gerekir. Eğer son oturuşta teşehhüd miktarı oturduktan sonra yanılarak ayağa kalkarsa, bu oturuşu birinci oturuş sanarak selam vermemişse bakılır. Beşinci rekatın secdesini yapmadıysa tekrar oturur. Eğer beşinci rekatın secdesini yapmışsa, müstehap olarak bu namaza bir rekat daha ilave eder. Bu kimsenin kıldığı farz namaz tamam olur. Çünkü son oturuş kendi mahallinde olmuştur. Fazla olarak kılınan iki rekat ise bu kimse için nafile hükmünde olmuş olur. Farz tamam olur, sehiv secdesi yapması gerekir. Bir kimse namazında şüphelenerek 3 mü yoksa 4 mü kıldığını hatırlamazsa, eğer yanılma olayı bu kişinin başına ilk defa gelmişse, yani bu gibi şüphelenmeler o kişide devamlı bir adet haline gelmemişse namazını yeniden kılmalıdır. O namaz batıl olmuştur. Bunu yeniden kılmak için oturarak selam vermesi daha iyidir. Çünkü bu konuda şu hadis vardır. Sizden biri namazında kaç rekat kıldığı hususunda şüpheye düşerse namazını yeniden kılsın. İbni Ebu Şeybe de İbni Ömer'den şu hadisi rivayet etmiştir. 3 rekat mı, 4 rekat mı, kaç rekat kıldığını bilmeyen kişi kaç kıldığını hatırlayıncaya kadar namazını yeniden kılacaktır. Hem böyle bir namazı yeniden kılan kaç rekat kıldığı hususunda kesin bir bilgiye tam olarak sahip olur. Fakat aynı namazı devam edecek olursa onu bu şekilde tam olarak yapamaz. Eğer selam verdikten sonra şüphe ortaya çıkacak olursa bu namazı yeniden kılmak gerekmez. Nitekim selam vermeden önce ve teşehhüd miktarı oturduktan sonra da şüphe hali arız olursa yine namazı iade etmek gerekmez. Eğer böyle bir kimseye çoğu kez şüphelenme durumu geliyorsa, galip olan kanaatine göre namazına devam eder. Buna zannı galip denir. 3 veya 4 rekattan hangisi hakkında kanaati ağır basıyorsa o tarafı tercih eder. Çünkü sık sık vesveseye düşen bir kimsenin namazını yeniden kılmasında güçlükler vardır. Ayrıca Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Her kim namazında şüphelenirse doğrusunu araştırsın. Namazda şüphelenip kaç rekat kıldığı hususunda kesin bir görüş ve kanaate varmayan kimse en az rekatı esas alarak namazına devam eder. Çünkü en azı hakkında bilgi kesindir. Böyle bir kimse oturması lazım geldiğine kanaat getirdiği her yerde oturmalıdır. Bu suretle farz veya vacip olan oturuşu terk etmemiş, bunları kolayca yerine getirmiş olur. Yine bir kimse 4 rekatlı bir namazda kılmakta olduğu rekatın birinci mi yoksa ikinci mi olduğu hususunda şüphelenirse araştırmasına göre amel eder. Eğer araştırması bir sonuç vermezse o takdirde en azını esas kabul ederek namazına devam eder. Yani kılmakta olduğu rekatı birinci rekat kabul eder ve ikinci rekat olma ihtimalinden dolayı oturur.
Çünkü ikinci rekatta oturmak vaciptir. Sonra kalkıp başka bir rekat daha kılarak oturur. En azı ile amel etmek gerektiğinin delili Ebu Said el-Hudri hadisidir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Sizden biri namazında şüphelenir de 3 mü yoksa 4 mü kıldığını bilmezse, şüphelenmeyi bıraksın ve en az rekat esas alarak namazına devam etsin. Tadil erkana dikkat etmeli ve şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınmalıyız. Allah bizleri namazını huşu içinde kılan ve kendisine yakın olan kullarından eylesin. Amin.